Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var onları sizlerle paylaşacağım. Tabii ki Galatasaray'ın gündemindeki bir numaralı madde Icardi'nin gelip gelmeyeceği ya da gelmesiyle ilgili zamanlamaydı. Icardi'nin geleceğini, Galatasaray'la anlaştığını bundan yaklaşık 15-20 gün önce videomuzda size duyurmuştum. Bu noktada bazı arkadaşlarımız telefon açarak, işte mesaj yazarak beni de tebrik ediyorlar ama tabii ben aldığım istihbarat doğrultusunda konuşmuştum. Sonuç itibariyle şunu söyleyebiliriz. Galatasaray Icardi'ye, Icardi de Galatasaray'a kavuştu. İkili arasındaki büyük sevginin bir tezahürü bu. Çünkü Icardi isteseydi çok daha yüksek rakamlarla 20-25 milyon eurolarla Arabistan'ın yolunu tutabilirdi. Böyle yapmadı. Kendisine sevgiyle sarılan taraftara, camiaya bir şekilde karşılık olarak bir sevgi verdi diyelim. Öyle söyleyelim. Karşılıklı sevginin bir tezahürü oluştu. Evet, Icardi'ye kavuştu. Büyük bir coşkuyla da karşılandı. Şimdi tabii Icardi'nin gelmesi takımın genel çekirdeğinin korunması adına çok önemli. Ama bunun da ötesinde transferlerin devam ettiğini, Erden Timur'un durdurak bilmeden çalışmaya devam ettiğini, Avrupa'da İtalya, İngiltere, Fransa dolaştığını çok net bir şekilde biliyoruz ve bu süreç devam ediyor. Belki yarın için çok farklı bir durum oluşacak. Yarın için niye farklı bir durum oluşacak onu söyleyeceğim. Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle teşekkür ederek başlayayım. Beğenileriniz, yorumlarınız ve abone olarak verdiğiniz katkı zaten Galatasaray videolarının çok öne çıkmasını sağlıyor. Bu manada teşekkürlerimizi iletelim. Yarın 19.05'te Rams Park'ta gerçekten de çok büyük bir imza töreni düzenlenecek. Gelen oyuncular işte Zaha'lar, Angelino'lar, Icardi'ler imzasını atacak ve ben stadın büyük ölçüde yükünü alarak o coşkuya ortak olacak Galatasaray taraftarlarının çoğunluğundan söz edebilirim. Ve bu noktayı bir kenara bırakarak şimdi yeni transferlerle ilgili çalışmalara bakalım. Icardi'nin ardından Galatasaray bir önemli oyuncusunu daha geri getirmek istiyor. Eğer onu da geri getirebilirse, önemli oyuncusu dediğim kiralık oynamıştı geçen sezon.
Onu da getirebilirsek geçen sezonki kadronun tamamı elde tutulmuş olacak ki bu da Galatasaray adına çok çok önemli bir avantaj olacak. Rashica'dan bahsettiğimi anlamışsınızdır. 6,5 milyon euroya indiği şeklinde İngiliz basınında haberler var. Kimin? Norwich'in, yani bonservisi elinde bulunan Kosovalı oyuncunun bonservisini elinde bulunduran Norwich 6,5 milyon euroya indi bilgisi var. Galatasaray'ın ise 5 milyon euroda biraz ısrarcı olduğu söyleniyor. Eğer 6,5 milyon euro İngiliz basınının iddia ettiği gibi inilen rakamsa 6,5 ile 5 arasındaki rakam çok ciddi değil. Bence bu transfere de artık bitti gözüyle bakabiliriz. Ama söylediğim gibi hani bu İngiliz basınına yansıyan rakamlar, bu tür pazarlıkları tabii net bir şekilde görebilmemiz ve bilebilmemiz mümkün olmuyor. Şimdi yok artık Erden Timur dedirtecek bir transfer de Avrupa basınının gündemine yerleşti. Ondan bahsedeceğim, onu biraz daha sonra bahsedeceğim ama önce şunu söyleyeyim. Paredes'i ve Kerem Demirbay'ı çok ciddi bir şekilde merak ediyorsunuz. Onlarla ilgili bilgiyi şöyle aktarayım sizlere. Paredes konusunda L'Equipe'in bir haberi var. L'Equipe'te yayınlanan bir haber var. Diyor ki Galatasaray'la Paris Saint-Germain anlaştı. Herhangi bir sıkıntı yok ikili arasında, iki kulüp arasında. 6 milyon euro, hatta rakamı da söylüyor. 6 milyon euroya anlaştılar Paredes ve Galatasaray. Oyuncu karar verme sürecinde diyor. Şimdi bu noktada yani oyuncu diyecek ki ben tamam geliyorum dediği andan itibaren bu sözleşme hayata geçecek iki kulüp arasında. Oyuncunun da rakamı belli olacak. Ama nedense oyuncu işte yani Galatasaray yerine acaba 5 majör ligden herhangi bir takım bulabilir miyim düşüncesinde. Bu da biraz hani fazla naz aşık usandırır diye bir söz var ya, Galatasaray'ın biraz canını sıkıyor bu nokta. Bir karar noktasında süre verildiği ve o süre zarfında eğer Paredes dönüş yapmazsa transferinden vazgeçileceği söyleniyor. Ama unutmayalım, hala Paredes konusundaki gelişmelerin olumlu seyrettiğini bir kez daha söyleyelim, unutmadan onu da vurgulayalım. Şimdi ikinci oyuncu kim? Bence artık bitme noktasında olan, onun Paredes'le bir bağlantısı yok çünkü. Paredes olsa da olmasa da o oyuncu gerçekleşecek. Kerem Demirbay'dan bahsediyorum. Bayer Leverkusen'in oyuncusu ve Galatasaray'ın Kicker'e göre, Bild'e göre, yani yüksek tirajlı Alman basınına göre transfer bitti. Hatta rakamı da 3,5 milyon euro olarak açıkladılar. 3,5 milyon euroya Galatasaray'la el sıkıştı. Tabii bu rakamlar bu şekilde söyleniyor ama biz ne zaman tam olarak algılayabiliyoruz? KAP bildirimi gerçekleştikten sonra biz bunu net olarak algılıyoruz. Kerem Demirbay'ın da Galatasaray'da mavi kartla oynayacak. Aslen Aslı Türk ama Alman milli takımını seçen bir oyuncu olduğu için mavi kartla oynayacak bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. İşte bu noktada da bu kez başka bir durum çıkıyor. Yusuf Demir de mavi kartlı oynama durumundaki oyuncu olduğu için Galatasaray'ın Yusuf Demir'le ilgili bir tasarrufta bulunacağı açıklanınca bu konuda Trabzonspor'un devreye girdiği bilgisi var ama net bir görüşme değil. Onu da özellikle söyleyelim. Çünkü oyuncunun bir şekilde oraya gidebilmesi için biraz da hani kendisinin de bir istek ortaya koyması lazım. Aslında şöyle bakabiliriz, o isteği ortaya koyabilir. Çünkü baba tarafından da Trabzonlu bir oyuncu olduğunu, yani baba tarafından Trabzonlu olduğunu da söylememiz gerekiyor. Evet, şimdi yine iki tane oyuncu daha var ki yine bunları da zaman zaman gündeme getiriyoruz. Henüz bir bitmişliği ya da vazgeçilmişliği yok. Birincisi Daichi Kamada'dan bahsedelim. Daichi Kamada kulüpsüz, bonservisi elinde ve talipleri de var. Eintracht Frankfurt'tan en son ayrılmıştı. Oyuncunun talipleri de var ama mesela İtalya'dan talipleri oldu. İtalya işi çözümlenemedi çünkü Avrupa Birliği üyesi bir ülkenin vatandaşı olmadığı için bir sıkıntı yaşadı. Daichi Kamada ile ilgili de Galatasaray'ın hem şöyle bir iki taraflı yönü var. Bir, böyle bir oyuncuyu almak kalite olarak iyi noktaya getirir sizi. Artı bir de Japonların ilgisini çekebilecek bir oyuncu olacak. Bunu geçmişte Galatasaray denemişti ve verim almıştı. Onu söyleyelim. Şöyle 27 milyon euroluk da bir güncel piyasa değeri olan oyuncudan bahsediyoruz ki bu da çok çok değerli ve önemli bir rakam olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi o bombaya gelmeden önce Joao Felix'i anlatayım sizlere biraz. Joao Felix'le ilgili de Galatasaray onun da peşini bırakmıyor. İspanyol basını, Portekiz basını da zaten bu görüşmeleri dönem dönem gazete sayfalarına ya da işte yayın kuruluşlarına yansıtıyor. Joao Felix için istenen rakam 10 milyon euro diye söylemiştik. 10 milyon euro ne için isteniyor? Kiralama için isteniyor. Şöyle bir şey var. Galatasaray onunla ilgili bir olumlu gelişim olsun diye daha önceki futbolcuların imza törenleri, gelişleri, onlara gösterilen ilgiyle ilgili bir video yaparak kendisine iletti ve Joao Felix'in kararını olumluya çevirme çabası içerisine girdi desek yanlış olmaz. Böyle söyleyelim. Joao Felix'i ikna etmeye çalışıyor. 10 milyon euro bonservis, yani daha doğrusu kiralama ücreti sonra. Atletico Madrid'de geçen sezon Chelsea'de oynamıştı. Atletico Madrid'e gelirken 127 milyon euroya gelmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Ama 10 milyon euroya kiralık olarak da Chelsea'ye gitmişti. Onu da ekleyelim. Joao Felix'ten vazgeçmiş değil. Daichi Kamada'dan vazgeçmiş değil. Paredes'ten henüz vazgeçmiş değil Galatasaray. Ndombele'yi de cepte tutuyor. Onu da söyleyelim merkez orta saha için. Bu arada bir isim daha gündeme geldi. O da İngiliz basınının iddiası olduğu için sizlerle paylaşacağım. Hani ben çok fazla öne çıkartmıyorum ama yani bana göre öne çıkacak bir oyuncu değil. Ama sonuç itibariyle madem ki gündeme geldi, biz de onunla ilgili birkaç cümle söyleyelim. James Ward-Prowse'den bahsediyorum. Southampton'ın oyuncusu, 28 yaşında, 2026'ya kadar sözleşmesi var merkez orta saha oyuncusunun. Güncel piyasa değeri de 38 milyon euro, İngiliz oyuncu. Şöyle bir şey var, hani 2026'ya kadar sözleşmesi var, neden bıraksın diyeceksiniz. Southampton'ın birincisi küme düşmesi önemli etken. İkinci etken de oyuncu bütün futbol kariyerini Southampton'da geçirmiş. Şimdi Championship'e gitmek yerine yeni bir maceraya açılmak istediği konusu gündeme gelmiş. Çünkü bunlar sorulabilir, neden oluyor diye. İşte bunun nedeni tamamen bu. Onu özellikle söyleyelim. Ve devam edelim. James Ward-Prowse benim çok üstünde duracağım, hani %100 gelir diyebileceğim bir oyuncu olmamakla birlikte yine de gündemde olduğunu, gündeme getirildiğini İngiliz basını tarafından. Belki de bu videonun yapıldığı zaman başka bir takıma transferi de söz konusu olabilir ama ya da bunun çok kısa bir süre sonrasında, ama şu anda İngiliz basınının gündeminde Galatasaray'la adı yan yana yazılan isimlerden biri. Ve gelelim o bombaya, hani bizim için yok artık Erden Timur diyeceğimiz bombaya. Paulo Dybala'dan bahsediyorum. Yani gerçekten enteresan bir gelişme. Erden Timur'un Paulo Dybala'nın fiyatını sorduğu Roma'ya, 2025'e kadar sözleşmesi var çünkü oyuncunun. Arjantinli oyuncu Icardi ile gel birlikte oyna. Hani Mertens'in zaman zaman oynayacağı bir ortamda onunla beraber oynamak senin için de çok önemli bir avantaj olur diye kendisine iletilen bir bilgi var. Forvet arkası oynuyor. Tam da Icardi'nin arkasında iki Arjantinli. Hani mükemmel bir transfer olur ama olması kolay mı diye sorarsanız çok da kolay bir iş değil. Onu özellikle söylemem lazım. 30 milyon euro güncel piyasa değeri olan bir oyuncudan bahsediyorum. Ama siz bir hayal edin, bir tarafta Zaha, işte yani yerli oyuncular dengesinden bağımsız söylüyorum. Önde Icardi, arkasında Dybala, bir tarafta işte Rashica, yani Zaniolo arkada, yani o kadar zengin bir kadro olur ki Şampiyonlar Ligi'nde biz gruplara kalmak istiyoruz, gruplarda iyi iş yapmak istiyoruz diyen Galatasaray'ın o söylediği yeniden bir Avrupa'da kupa kazanmak istiyoruz planını uygulayabilecek oyunculardan biri. Evet, beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.